Merhabalar hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Asistanım Tekin Şeker şu anda burada değil. Onun yerinde yakışıklı bir kardeşim var. Almanya'dan geldi. Yasin gerçekten de başarılı. Bayağı güzel öğrendi. Ben de şaşırdım. Estetiği zaten varmış. Figür öğrenmesi gerekiyormuş ama çok figür öğrendi. Üç ayak halayı öğrendi, kasap halayını öğrendi ve düğünlerde çalan bütün şarkılarda artık gönül rahatlığıyla dans edecek. Tekin Hocam kameranın arkasında gülüyor. Ona da buradan sevgiler, saygılar. Yasin'cim nasıl buldun? Yani biz kamera arkasında prova yapıp buraya oturduk mu sence?
Yapmadık.
Oturmadık ve içinden ne geliyorsa onları anlatabilirsin.
Oturmadık. Ben Almanya'dan katılıyorum, Frankfurt'ta kalıyorum. Genelde düğünlerde ben dans etmeyen birisiyim. Hep özgüvenim olmuyordu. Şimdi Yılmaz abinin yanına geldim. Bir kısa bir zaman içinde, 3-4 saat içinde bayağı bir dans şekilleri öğrendim. Özgüven kazandım. Bir dahaki düğünlerde artık dans edeceğiz.
Evet. Bir dahaki düğünlerde gayet güzel bir şekilde dans edeceğiz.
<laughs>
<laughs> Harikaydı. Bu çok güzel oldu. Kendi düğününde de artık çıkıp gönül rahatlığıyla oynayacaksın diye düşünüyorum şu anda.
İnşallah.
Evet.
Özgüveni aldı.
Evet, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Siz de gelip kısa sürede yurt dışında olsanız bile bir gününüzü, 3 saatinizi, 4 saatinizi ayırıp gayet güzel, başarılı bir şekilde her düğünde oynayabilirsiniz.
Evet.
Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bakın böyle güzel, yakışıklı kardeşlerimizi her zaman alamıyoruz yani buraya. O yüzden lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın ve dansla kalın. Güle güle.